Bu gece yüreğine koy elini, öyle uyu. Belki aniden gelirim rüyalarına. Belki bir sonbaharda bir yaprağın düşmesiyle, bir dalganın kayalıklara çarpmasıyla, bir martının kanadında, yüzünde tebessüm olduğunda, ellerin soğuktan titrediğinde, bir çay sıcaklığında, bu gece yüreğine koy elini, öyle uyu. Bir çocuğun neşesinde, bir uçurtmanın gökyüzünde süzülmesinde, bir telefonun ucundaki ses gibi, bir hasretin son durağı, bir hüznün bitişi, bir denizin mavisi gibi. Yüreğimden kopup gelen, susturulmayan sözler gibi. Aniden, ansızın gelebilirim. Bu gece yüreğine koy elini, öyle uyu. Çünkü özledim ben seni, mavi.